Merhaba arkadaşlar. Bugün oran orantı konusunu işte anlatacağız. Güzel bir konumuz var. Güzel bir notumuz var. Umarım siz de keyifle öğrenir ve zevkle çözersiniz. Şimdi birinci olarak oran nedir? Aynı cinsten iki çokluğun birbiriyle oranlanmasına, karşılaştırmasına oran diyoruz arkadaşlar. A bölü B veya A bölü B şeklinde, yani ister yatay ister dikey olarak gösterebiliyorsunuz. İki veya daha fazla oran eşitlenmesiyle oluşan ifadeye de orantı diyoruz. Biz buna ikili orantı, daha fazla orantı varsa onlara da üçlü orantı, dörtlü orantı diye devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir orantı sabitine, bir orantı sabitine eşitlenerek, bir orantı orantı sabitine eşitlenerek biçimde bir orantı virgülleri falan unutunca biraz cümle düşük olmuş. Tamamdır. Olay bu. Şimdi bir örnek 1 A eşittir 3B ise direkt yerine yazıyoruz. 3B artı 4B bölü 3B eksi 2B. Yukarıda 7B var, aşağıda B var. Cevabın 7 olduğunu görüyorsunuz. Çok kolay bir soru. Tüh, örnek 2'yi yazmayı unutmuşlar. <laughs> Uyarı. Üçlü bir orantı varsa elimizde, üçlü bir orantı varsa elimizde, üçlü orantıyı böyle üsttekiler yan yana, alttakiler yan yana yazabiliyorsunuz. Şimdi bakalım ne var? A bölü 8, 5 bölü B ve C bölü 12. Şurada içler dışlar çarpımı yaparsanız A bölü A çarpı B 40. Şurada içler dışlar çarpımı yaparsanız B çarpı C'yi de 60 buluyorsunuz. Cevabımız 40 artı 60'tan 100 geliyor arkadaşlar. Yan tarafa geçtik. Orantının özellikleri 1. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Bunu çok eskiden beri öğrendik. 2. Orantıda içler yer değiştirebilir. Dışlar yer değiştirebilir. Onları da söyledik. 3. Orantının eninci kuvvetini alırsanız kuvvetin de eninci kuvvetini almanız gerekecektir. Örnek hemen sıcak bir örnek. Yukarıya baktığınızda ne görmüyorsunuz? Ne görmüyorsunuz? Bak güzel bir şey söyledim. Ne görmüyorsunuz? Orantı sabitini görmüyorsunuz. O zaman diyoruz ki A'nın 3K olması lazım. B'nin ve C'nin de 5K olması lazım. Yerine yazarsak 3K 4 çarpı 4K eksi 2 çarpı 5K yazarsak ne oldu? 4 kere 4 16. 26. 26'dan 9 çıkarırsan eksi 17K eşittir. Eksi 68'den buradan K'yı 4 bulmuşsunuz arkadaşlar. C'yi soruyor. C için 5 çarpı 4'ten cevabımız 20 çıkıyor arkadaşlar. A eksi örnek 5'e bakıyorum şimdi. Yine eksik olan şeyi hemen tespit ediyorum. K orantı sabiti eksik. 1. A eksi 1 eşittir 2K. 2. 2B artı 3 eşittir 3K. Ve 3. 3C eşittir 4K.
Tamam. Biraz daha büyük de seçebilirdiniz. Yani 3K falan yazsaydım en azından buradan tek gelmezdi. Neyse A 2K artı 1 oldu. Burada 2K artı 1'i yerine yazdık hemen. B işte burada patlayacak. B eşittir 3K eksi 3 2'ye bölerseniz 3K eksi 3'ün yarısı olacak. Ve C arkadaşlar nasıl yapalım bunu? C eşittir 4K bölü 3. Yerine yazarsanız 2 tane 4K bölü 3 yazacaksınız. Bunun 3 olduğunu vermiş. Burada payda işleme falan var. Yapalım. 6 ile çarpacağız arkadaşlar. Bunu 3 ile, bunu 2 ile, bunu da 6 ile çarparsak ve bunu da 6 ile çarparsak yazalım. 12K artı 6 artı 9K eksi 9 2 kere 4 8 kere 2 16K eşittir 18'den ne bulduk? 12, 9 daha 21. 21'den 10 çıkarsa 5K. 6'dan 9 çıktı. Eksi 3. Karşıya atarsak 6 kere 2 12, 6 kere 1 6, 3 kere 3 9, 3 kere 3 9, 2 kere 2 4, 4 kere 4 16. 12, 9 daha 21. 21'den 16 çıktı 5K kaldı. 6'dan 9 çıkarırsan eksi 3 oldu. Karşıya atarsan artı 3 21. K eşittir 21 bölü 5 oldu. Arkadaşlar bu testte böyle çıkıyor ne yazık ki. A'yı sormuştu. A 2 çarpı 21 bölü 5 artı 1'den cevabı bulursunuz arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Ondan sonra çözerken de önemliydi. Şimdi de önemli. Bir karışımda bulunan ABC maddeleri arasında şöyle bir orantı var. Şimdi bakın dikkat etmeniz gereken şey şu. Dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada B'lerin geçiş elemanı olması lazım. Yani biz buradaki B'leri eşitlememiz lazım. O zaman şöyle oluyor. A'mız 4K ile orantılı. Tabii ben K olayı da yaptık. B'miz 6K ile orantılı ve C artık B'de 6K olduğu için C'miz de 15K ile orantılı. Bulduk işte. Karışımın toplam ağırlığı 1250'dir diyor. Toplayalım. 6, 4, 10, 15 daha 25K. Topladığım zaman 25K eşittir 1250'den. Bunda bunu sadeleştirirsem arkadaşım 5 kalıyor. K'yı 50 buluyorsunuz. K'yı 50 buluyorsunuz. A maddesi 4K'ydı. 4 çarpı 50'den 200 çıkıyor.
Birinci sayfayı bitirdik. Oran ne diyor? X'e A ve B'nin orta orantılısı denir. Özel bir şey var, tanım var. Eğer orta orantılısı nedir diye sorarsa ve sen hatırlamazsan işte bu sıkıntı. Diğerinde de A bölü B bölü C ifadesinde X sayısına dördüncü orantılı diyoruz. Tamam. Mesela burada yazmış bak. 2, 3, 12 ile dördüncü orantılı A. Sayı A. 3 ve 12 ile orta orantılı sayı B. Bak 3 ve 12 ile orta orantılı sayı B. Orta orantı neydi? X şey B, B bölü 12. Tamam. Buna göre diyor A eksi B kaçtır? 2'nin 6 katı 3'ün 6 katı A'nın 18 olduğunu söylüyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda B kare eşittir 36. B'nin de ne diyelim? 6 ya da eksi 6 olduğunu söylüyoruz. Şimdi bakalım. A'yı bulduk tamam 18. B negatifmiş. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. O zaman A eksi B 18 eksi eksi 6'dan 24 çıkıyor sevgili arkadaşım. Orantıyı herhangi bir katsayıyla çarptığınız zaman orantı sabiti değişmiyor. O çok önemli. Mesela burada aldığınız zaman B artı D bölü C artı C. Mesela bunları ters çevirseniz şöyle yazacaktınız. B artı B bölü A D bölü C eşittir 8 bölü 3 yazmayacak mıydınız? Evet. Topladığınız zaman da aynı çıkıyor. Yani herhangi bir işleme falan gerek yok. Burada sırrı görmenizi istiyoruz. Bak 6 gelmiş. O zaman 6A bölü 18. Bunu da 6 ile çarpacaksın. Burada 28 gelmiş. Bakın 28 gelmiş. O zaman yanındaki 10 olacak değil mi? O zaman 10 olursa bunu da 2 ile çarpmışlar. 2 kere 5 10. 2 kere B 2B. Ha, yakaladık işte. 2B ise K2 arkadaşım. Çok da dibine de girmeye gerek yok ama çok kolay bir soru olduğunu bir daha söyleyelim. Bakın 2 sayfa bitti, ne güzel. İnşallah siz de böyle yaparsınız. X artı 7 bölü A eşittir 11. A artı 7 bölü X eşittir 9 ise A bölü X kaçtır? Orijinal bir soru. Enteresan bir soru.
Ben diyorum ki şurayı A ile çarpayım. Burayı da X ile çarpayım. AX artı 7 eşittir 11A oldu. Burada da AX artı 7 eşittir 9X oldu. Woo! Şuralar eşitse buralar da eşit. O zaman diyoruz ki 11A eşittir 9x'e. A bölü x'i soruyordu. A bölü x eşittir. A'nın çarpanını aşağıya, B'nin çarpanını, X'in çarpanını yukarıya yazıyoruz. A bölü B, B bölü C, C bölü D eşittir 3'tür diyor. D bölü A kaçtır? Tek tek yazalım. A eşittir 3B, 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 B eşittir 3C, C eşittir 3D. Tek tek geriye doğru kapatalım buraya doğru. B 3D ise o zaman şöyle yazabilir miyiz? B eşittir 3C çarpı 3D'den 3 yerine yazacaktık. Bunu silerek yazayım. 3 C yerine bunu yazıyoruz arkadaşlar. Oldu mu B 9D? Tamam. B gördüğümüz yere de burada 9D yazıyorum. A eşittir 3 tane 9D. Yani A eşittir 27D oldu. Bize A bölü D'yi soruyordu. D bölü A'yı soruyordu. D bölü A. D'yi çarptığım şey aşağıya, A'yı çarptığım yer yukarıya. Bu kadar. Sıradaki soru ne bakalım? X artı Y bölü Y, Y artı Z bölü Z ve Z artı K bölü K eşittir 13 bölü 10. 13 bölü 10. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Dümdüz bir toplama yapsak, ihtiyacımız olur mu acaba ona? Bundan bunu çıkarsak, bunu da ondan çıkarsak. Yani dümdüz toplasak ne olur? X artı Y artı Y artı Z artı Z artı K bölü Y artı Z artı K eşittir 13 bölü 10. Ne var burada şimdi? X artı 2Y artı 2Z artı K bölü Y artı Z artı K eşittir 13 bölü 10. Burada verinin eksik olma ihtimali de var.
Yani bunu 13'te çarpsak falan hikaye uzuyor. Şuradan çıkartmaya çalışalım o zaman. Şuradan değil ama şuradan çıkartmaya çalışalım. Her soru da amacımıza hizmet etmiyor. Onu söyleyeyim yani. Şuradan açıyoruz arkadaşlar. O zaman şöyle yazalım. Bak. X artı y eşittir 1.3y ise x eşittir 0.3y. Karşıya attım. Y artı z eşittir 1.3z ise y eşittir 0.3z. Z artı k eşittir 1.3k ise z eşittir 0.3k. O zaman bitti. Gene aynısı. Kapatıyorsunuz. İşte gene aynısı. Buradan bunu yerine yazarsak y eşittir 3 bölü 10 çarpı z yerine de 3 bölü 10k yazıyoruz. Ve x yerine de 3 bölü 10 çarpı bunların hepsini yazıyorsunuz. 3 bölü 10 çarpı 3 bölü 10 çarpı k yazıyorsunuz. Bu k'yı bunun altına atarsanız yani x bölü k eşittir 27 bölü 1000 çıkıyor arkadaşlar. Altın oran bizim müfredatımızda yok. Onu hızlı geçelim. Altın oran önemli bir sayı. Bakın burada fi sayısı. Vücudumuzda birçok oran var. Bu altın orana eşit. Altın oran yok. Fibonacci yok. Fibonacci desin terimler arasında oran olarak karşımızdaki o yok. Altın oran geç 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 çok uzatmış. Orantı modelleri 1. Doğru orantı. İki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa bu çokluklar doğru orantılıdır. Doğru orantı demek bölüm demek. Unutma. Hemen yazmış. A sayısı B ile doğruysa, A sayısı B ile doğruysa hemen bölüm olarak yazıyorsun. A 8, B 20 iken B 25 ise A kaçtır diyor. İşte buradan 8 çarpı 25 eşittir 20A'dan hemen yapalım. 5'e böldüm 4. 5'e böldüm 5. 4'e böldüm 2. A eşittir 10. Mesela böyle böyle bir sürü soru çözebilirsiniz. Doğru orantı gene aynısı. A eksi 2 ile B artı 1 doğru orantılıymış. Yerine yazıyoruz arkadaşlar. 48 eksi 2 bölü 5 artı 1 59 artı 1 bölü A eksi 2. Böyle yazdınız. Burası 60. Burası 46 değil mi? Burası da 6. O zaman yazıyoruz. 6A eksi 2 eşittir 60 çarpı 46'dan işte bunu bölerseniz A eksi 2 460, A'yı da arkadaşlar 462 buluyorsunuz.
Çok soru çözerseniz bu çözme hızınız da artar. ABC sayısı arası 2, 4, 5 ile orantılıdır. A 2 ile, B 4 ile ve C de 5 ile orantılıdır. Hemen yapıştıralım orantı sabitini ve yazalım. A eşittir 2K, B eşittir 4K, C eşittir 5K. Hocam yazmasak olur mu? Olur. Ama ben yazıyorum yani. 4 çarpı 2K eksi 3 çarpı 4K artı 2 çarpı 5K eşittir 8, 10, 18, 12 çıkarırsan 6K eşittir 60. K'yı 10 buluyoruz arkadaşlar. K'yı 10 buluyoruz. Daha sonra ne var burada? K'yı 10 bulduktan sonra kimi sormuş? B kaçtır? B eşittir 4K'dan 40. Evet, bir sayfayı daha sonlandırdık. Hemen yandaki soruya geçiyoruz. Bir aracın duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızının karesiyle orantılıdır. Orantılıdır demek doğru orantılı. Bu araç 40 ile giderken duruş mesafesi 5 olduğuna göre 80 ile giderken duruş mesafesi kaç olur? Şimdi duruş mesafesi hızının karesiyle doğru orantılıdır diyor. Dolayısıyla orantı sabitim ne olacak? 40 bölü 25. 80 ile giderken ne olur diyor. 80 ile giderken x kare yazacağım buraya. Bu buradan ne oldu? 2 katı. Bu da bunun 2 katı olacak. 40 kilometre hızla giderken duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızının karesiyle orantılıdır. O zaman duruş mesafesi, şunları şöyle düzelteyim. Hızımız 40 iken duruş mesafesi 40'ın karesiyle orantılıdır diyor. Frene basıldığı andaki hızının karesiyle orantılıdır. Duruş mesafesi x olsun, 40 ile orantılı. Ama 5 demiş buna. Tamam, bunu yazmış. Duruş mesafesini bilmiyorum. 80'in karesiyle orantılı. Tamam. Yazalım, böyle yazalım. Bir dakika yazalım. 5 bölü 40 çarpı 40 eşittir x bölü 80 çarpı 80. Şunlar sadeleşiyor arkadaşlar. Burada 4 kalıyor. X eşittir 20 metre oluyor arkadaşlar. Bir şey zannettim ama öyle şey değil ya. Kız öğrenci sayısı 1.8, erkek öğrenci 1.5 ile doğru orantılıdır diyor. Kızlar 1.8 ile erkekler 1.5 ile doğru orantılıdır.
Şöyle yazsak kız bölü 18 bölü 10 eşittir erkek bölü 15 bölü 10 yazsak, sadeleşebildiği kadar sadeleştirmem lazım çünkü. 3'e böldüm 6, 3'e böldüm 5. O zaman diyoruz ki kızlar 6 ile orantılı, erkekler 5'te. O zaman sınıf mevcudu en az 11 kişi olması lazım ki kızlarla erkekler birebir eşlensin. İşçi soruları orantıyla çözülüyor. Eşit güçteki 20 işçi 300 metrekare duvarı örüyormuş. Diyor ki aynı güçteki 30 işçi kaç metrekarede duvarı örer? Doğru orantı var. Daha çok işçi daha çok duvar örer. 20 çarpı x eşittir 30 çarpı 300. Şunlar sadeleşiyor arkadaşlar. 200'ü de buna böldüm 150. X eşittir 450 metrekare oluyor. Anlamadığınız şeyleri lütfen yorum kısmına yazınız. Biz tekrar dönelim ve çözelim. Bir usta 6 günde 7 sandalye. Usta 6 günde 7 sandalye. Çırak 9 günde 5 sandalye yapıyor. Beraber 217 sandalyeyi kaç günde yaparlar? Şimdi bunları bir kere eşitlemeniz lazım. Şunu 3 ile çarpalım. Unutmayalım. Bunu 3 ile çarpalım. Bunu da 2 ile çarpalım. O zaman ustanın yeni karnesi geliyor. Usta 18 günde 21 sandalye. Çırak 18 günde 10 sandalye yapıyor. Yani toplam 18 günde 31 sandalye yapıyorlar arkadaşlar. O zaman 217 sandalyeyi kaç günde yaparlar dersiniz. Yani buradan 211 sandalyeyi kaç günde yapar dersiniz. Kaç çıkar oradan? 3906'yı 31'e bölmeniz lazım. 126 sandalye, 126 gün oluyor arkadaşlar. 126 gün oluyor x. Ve yine devam ediyoruz. Ters orantı. İki çokluktan biri büyürken, biri artarken diğeri azalıyorsa bu çokluklar ters orantılıdır. Ters orantı aklınıza gelince çarpım gelsin arkadaşlar. A sayısı B ile ters orantılıdır. A çarpı B. A 8 iken B 20 ise B 24 iken A kaçtır? İşte yan yana yazıyorsunuz. 3'e böldüm. 8'e böldüm 3 çıktı. A'nın 20 bölü 3 olması lazım. İşte böyle abuk cevaplar çıktığı zaman arkadaşlar siliyor. Silmeyiniz. Çünkü çözüm bizim için çok değerli bir çözüm. X artı 4 sayısı y eksi ile doğru ters orantılıdır. X artı 4 sayısı y eksi 2 ile ters orantılı. Nokta yatışı yaptık. X 1 iken 1 artı 4. Y 10 ise diyor. 10 artı 2. 10 eksi 2 pardon. Y 3 iken y x'i vermemiş. Y 3 iken 3 eksi 2 1. X kaçtır?
Buradan geldi 5. Buradan geldi 8. X artı 4. 5 kere 8 40. X eşittir 36 arkadaşım. ABC sayısı sırasıyla ters orantı ise diyorum. ABC sayısı sırasıyla ters orantı ise yazalım. A'nın 2 ile, B'nin 3 ile, 4 ile ve C'nin de 5 ile ters orantı olduğunu söyledik. Orantı sabitini düzgün seçerseniz mesela 20 seçelim arkadaşlar. A'nın 10K olduğunu söylersiniz. B'nin 5K olduğunu söylersiniz. C'nin de 4K olduğunu söylersiniz. O zaman yazalım. 4 kere 10 40K yerine yazıyorum. 3 kere 5 15K. 2 kere 4 8K eksi 4 eşittir 260'tan 40, 48. 48'den 15 çıkarsa kaç kalır? 40, 48, 23K kaldı. Eşittir 264. 260'tı değil mi? 33K. Bunu düzelttik. 264'ü 30'a bölersek K'yı 8 buluyorsunuz arkadaşlar. Kimi soruyor? C. 4 kere 8 32. Yine bu notları ben vermiştim size. Bu konuda bir sıkıntımız olmamasını düşünüyorum. Eşit güçteki 20 işçi bir işi 20 günde bitiriyor. 20 işçi 30 günde bitiriyor. 25 işçi kaç günde bitirir? Daha çok işçi daha az günde bitirir. Yani ters orantı. Sen yorumlayacaksın bunu. 20 çarpı 30 eşittir 25 çarpı x'ten 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 4. 5'e böldüm 6. Arkadaşlar 24 güne kısıldı. Düştü işimiz. 30 kişilik bir topluluğa 20 gün yetecek kadar yemek vardır. 5 gün sonra. Bak 5 gün sonra muhabbetlerinde bu 20 günlük yemek 30 kişilik gruba 15 gün kalacak kadar yemek kaldı diyeceksiniz. Bir kere o var. Kaç kişi topluluktan ayrılırsa, kaç kişi topluluktan ayrılırsa, kaç kişi topluluktan ayrılırsa kalan kişilere 30 gün yetsin. 30 eksi x. Ha şey yapalım. Böyle yazmayalım. Yani 30 kişiye diyelim 15 gün yetiyorsa 30 gün yetmesi için kaç kişi gerekir? Bir kere onu bulalım. Yani 30 çarpı 15 eşittir 30 çarpı x'ten 30'lar gitti. X eşittir 15 kişi kalması lazım. O zaman 30'dan 15 kişi çıkarırsanız 15 kişinin ayrılması lazım diyorsunuz.
Bileşik orantı böyle çözmüyoruz arkadaşlar. Birinci yapılan iş bölü birinci veriler. Birinci yapılan iş bölü birinci yapılan işle ilgili veriler. İş verileri. İkinci yapılan iş bölü ikinci yapılan işin verileri. Ha, bunu yapalım. A sayısı B ile, ha bunu ama şey yapabiliriz düz. A sayısı B ile doğru, B ile doğru, C ile ters orantılıdır. Yaz. A 12, B 16, C 20 ise C 12 iken B 10 iken A kaçtır? Buradan arkadaşlar 12'ler gitti. 4'e böldüm 4. Pardon 4 tamam 5. Bunu da çözdük. 4'e böldüm 5. 2'ye böldüm 5. 2'ye böldüm 2. Buradan A'yı 25 bölü 2 buluyorsunuz arkadaşlar. Çok karmakarışık şeyler değil. X artı 3 sayısı bunu yaparsınız. 225'te 3, 4, 2 ile ters orantılıdır. 1, 2 ve 3. adamları şöyle yapalım. A, B, C diyelim de bu harf olsun arkadaşlar. 3 ile doğru, 4 ile doğru, 2 ile ters orantılı eşitliyorsunuz. Ve böyle şeylerde genelde ters orantının katsayısı kadar orantı yapıyorsunuz. Yani 2K diyorsunuz. A'nın 6 pay alması lazım. B'nin 8 pay alması lazım. C'nin tek pay alması lazım. 6, 8, 14, 15. 15K eşittir 225 ise K'yı arkadaşlar 15 buluyorsunuz. En büyük parça 8 kere 15. B eşittir 8 çarpı 15'ten 120 çıkıyor arkadaşlar. B'yi 120 olarak buluyorsunuz. Ha, şimdi dediğimiz bileşik orantı sorusu eşit kaba 8 işçi 15 metrekare halı saha döküyor. Yapılan iş 15 metrekare iş. Yazıyoruz. 15 metrekare bölü 9 çarpı 6 eşittir. İkinci yapılan iş 30 metrekare halıyı 12 saatte kaç işçi döker diyor herhalde. Tamam, çok güzel. 15 30 kaldı burada 2. 6 2 burada kaldı 2. Bunlar da sadeleşti. Tamam. Üstte bir şey kalmadı. Altta da direkt kafadan 6 9 yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu yarışı, bu çözülür. Birbirine çarklı bir sistemde 3 çarktan birincisi 12 kere dönüyor, ikincisi 9 kere dönüyor, üçüncüsü 15 dönüyor diyor. Birincisi Evet, birincisi kaçırmayalım. Birincisi ne diyor? 12 kere, ikincisi 9, üçüncüsü 15. İkincisi 9 kere dönüyor. Biraz daha küçük çizsem iyiydi. Ha şöyle yapayım, dur. Bunu 15 kere dönüyor. Bunu 9 kere dönüyor. Bunu 12 kere dönüyor. Biraz orantısı oldu ama olsun. Tamam. Bunların ters orantılı şeyleri var. Dişli sayıları var o zaman. Ters orantılı dişli sayıları var. 12, 9, 15'in ekoku kaçtır? 12 çarpı 9 çarpı 15 60 olmaz. 180 olur herhalde. 180. Bunda 15K diş olsun. Bunda 20K diş olsun. Bunda da 12K diş olsun. Çap olsun. Çap çap. Çap. 12R, R, R. İşte topladığınız zaman bunu normalde 20, 32, 37, 47. 47R eşittir 2820'den R'yi 60 buluyorsunuz arkadaşlar. En küçük çarkın diş sayısı nedir? 22 60 120. Diyorsunuz, bitiriyorsunuz. Bakın işçi soruları burada gelmeye başladı. Hakan 12 günde 10 günde 3 günde işin kaçta kaçını bitirirler? Hakan'ı 12 gün, Onur'u 24 gün yazıyorsunuz. 3 gün çalıştırıyoruz arkadaşlar. 3 bölü 12. 3 gün çalışıyoruz. 3 bölü 24. Ne kaldı arkadaşlar? O zaman bunu 2 ile çarparsanız 3 kere 2 6 3 9 bölü 24'ü bitiyor işin. Kaçta kaçını bitiyor? 9 bölü 24'ü bitiyor. Örnek 33 ve 34'ü yapmıyorum. Çünkü onlar da işçi sorusu. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Sınavınızda şimdiden başarılar diliyorum. Mustafa Hoca ile matematik derslerini takip edin. Yine söylüyorum, çözemediğiniz soruları gönderin. Çözeriz. Siz de mutlu olursunuz, biz de mutlu oluruz. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.